İyi akşamlar arkadaşlar. Bir arkadaşımızın gönderdiği dokuzuncu sınıf fizik kuvvet hareket konusuyla ilgili sorumuz var. Sorumuz Palme Yayınları dokuzuncu sınıf konu anlatımlı Fen Lisesi Fizik Soru Bankası sayfa yüz yirmi yedi soru üç arkadaşlar. Sorumuz şöyle. Bu şekilde bir makara sistemi var. Arkadaşlar şuradan tutuyoruz makara sistemi. M bir ve M iki kütleleri var ve burada bir ve iki dinamometreleri var arkadaşlar. Ağırlıkları önemsiz. bir ve iki dinamometrelerin olduğu sürtünmesiz sistem dengede tutulurken, yani şurada dinamometrelerimiz var. Sistem dengede tutulurken biz ne yapıyoruz burada? Elimizle tutuyoruz arkadaşlar. Yani hareket etmiyor sistem. Bir dinamometresi P, iki dinamometresi ise iki P değerini gösteriyor. Yani soldaki dinamometre, soldaki dinamometre P değerini, sağdaki dinamometre ise iki P değerini gösteriyormuş. Daha sonra sistem serbest bırakılıyor. Buna göre dinamometreler eşit değer gösterir. M bir kütleli cismin yukarı hızlanır. M bir kütleli cisim yukarı hızlanır. M bir ve M iki kütleli cisimlerin ivme büyüklükleri eşittir. Şimdi bunun altını özellikle çizdim. Yargılarından hangileri yanlıştır demiş arkadaşlar. Yanlış istiyor bizden. Şimdi olayı irdelersek, biz burada tutuyorsak sistemi, ipi, sistem dengedeyse burada elimiz bu ipi ne yapıyor? İki ipe ayırmış durumda arkadaşlar. Sol taraftaki parça, yani dinamometre, buradaki cismin ağırlığını gösterir. Dolayısıyla buradaki cismin ağırlığı ne olur? M bir kütle cismin ağırlığı P olur. Yine sağdaki dinamometre de altındaki cisim olan şuradaki cismin ağırlığını gösterir. O da ne olur arkadaşlar? iki P'lik ağırlığı varmış demek ki. Şimdi ben sistemi serbest bıraktığımda sistem ne olacak arkadaşlar? Harekete başlayacak. Çünkü niye? Bir tarafta iki P'lik, bir tarafta P'lik ağırlık var. O zaman sistem ne yapar? M bir yukarıya doğru, M iki aşağıya doğru beraber hareket ettikleri için A sistem gibi bir ortak ivme ile ne yapar? Hareket ederler arkadaşlar. Buradan isterseniz sistemin ivmesini bulmak istersek F net eşittir M toplam çarpı A sistem diye bir ne yaparız? E, ifade kurarız. Burada F net dediğimiz şey nedir? Sağ taraftaki kütle aşağı doğru, sol taraftaki kütle ise diğer tarafa doğru çekiyor. Dolayısıyla net kuvvet nedir? Bunların ağırlıklarının farkıdır. Yani iki P eksi P olur. Eşittir. Toplam kütlede ne olur? M bir artı M iki gibi bir değer olur. Buradan da sistemin ivmesini buluruz. Buradan bulursak P eşittir M bir artı M iki çarpı A sistem dersek A sistem eşittir P bölü M bir artı M iki şeklinde bir ifade olur. Bunların değerleri verilirse buradan ne yaparız arkadaşlar? İvme değerini buluruz. Ama bileceğimiz şey şu. Bu sistem kütleler birbirine bağlı oldukları için beraber aynı ivmeyle hızlanırlar. Bakın ikisi aynı ipin ucunda. Birinin aynı ivme derken büyüklükleri aynı. Ee, sağdaki M iki kütlesi aşağı doğru hızlanırken M bir kütlesi yukarı doğru hızlanır. Sistem gereği. Dolayısıyla M birin ivmesi yukarı yönlü, M ikinin ivmesi ise aşağı yönlü olur. İvmeleri birbirine zıttır. Vektör olarak düşünürseniz arkadaşlar ivmeleri eşit değildir. Ancak ivmelerin büyüklükleri eşittir arkadaşlar. Dolayısıyla buradan üçüncü yargı doğru çıkar. Zannımca burada e, ivmeleri eşittir denseydi, yani büyüklükleri yerine ivmeleri eşittir denseydi bu ifade yanlış olurdu. Gelelim dinamometreler eşit değer mi gösterir? Evet, eşit değer gösterir. Biz burada bıraktığımız andan itibaren sistem ne yapar? Şuradaki ip tek bir ipmiş gibi davranır. Dolayısıyla burada ip gerilmesi değerini gösterir buradaki e, dinamometreler. İp gerilmesini bulmak isterseniz de arkadaşlar ister sağdan ister soldan yapın. Sağdaki kütleden yazarsanız yukarıya doğru T derseniz arkadaşlar ip gerilmesine iki P sağdakinin eksi T eşittir M iki çarpı A sistem dersiniz. Buradan A sistemi yerine yazarsınız. Kütlesini biliyorsanız yerine yazarsınız. T'yi çekersiniz. T eşittir M iki çarpı A sistem eksi iki P şeklinde buradan ip gerilmesi çekilir. Dolayısıyla bir ve iki dinamometreleri ne olacaktır? Aynı değeri gösterecektir arkadaşlar. Bu şekilde ne olur? Aynı değeri gösterir. Doğru olur. M bir kütle cisim yukarı doğru hızlanır. E tabii ki yukarı doğru hızlanacak aynı ivmeyle arkadaşlar. Çünkü sistemin sağ tarafı büyük ağırlıkta, sol tarafı küçük ağırlıkta. Dolayısıyla sağa doğru sistem ne yapar? Aşağı iner. Sol taraftaki kütle ise yukarı doğru hızlanarak, aynı ivmeyle hızlanarak yukarı çıkar. Başlangıçta tuttuğumuzda ise dinamometreler başta da söylediğim gibi bağlı oldukları cisimlerin ağırlıklarını gösterirler arkadaşlar. Dolayısıyla burada üçüncü şıkta eğer şu büyüklükleri ifadesi olmasaydı üçüncü D şeyimiz yanlış olacaktı arkadaşlar. Ama burada ivme büyüklükleri dediği için ivme büyüklükleri eşittir. Ancak ivmeleri eşit değildir. Çünkü ivmelerin yönleri zıttır arkadaşlar. Hepinize iyi akşamlar. Hoşça kalın.